Çok hastayım arkadaşlar. Ama gezme oldu mu yüce Rabbim güç veriyor.
Evet arkadaşlar, video bitti. Güzel video oldu. Para serpintisi gibi bir şey. Tarlada güzel paralar çıktı. Bayağı bir dönem Osmanlı Lidya'dan tutun da Lidya'nın altını gümüş elektron değil ama yani Lidya. Cuma günü temizleyeceğim ben bunları. Cuma günü bir temizlik videosu. Temizlenmiş hallerini göstereceğim. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane para. Mesela şöyle yapalım ben. Şunlar domdom kurşunları. Bunların videolarını eklemeyeceğim arkadaşlar. Şu elimin altında paralar var. Şu da paraya benzer bir şey. Güzel bir video oldu. İzlerseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine <clears throat> bir cehennemde tek tek videosunda karşınızdayım. Tarlalara devam. Çilli. Bayağı bir domdom kurşun çıktı. Yalnız onların videosunu keseceğim arkadaşlar. <clears throat> Biraz daha genişletelim. Hava yine dehşet demeye gerek yok. Şöyle güneşe doğru tutun. Arkadaşlar. Oo. Toprak bayağı bir. Neyse bunları iki video çekip bunları temizleyip bunların da videosunu yapacağım arkadaşlar. Bir. Taşlar gibi, taşlar bile para gibi görünüyor.
Bu yüzeyde bir şey. Pointer'e gerek yok, gördüm. Ne bu? Bir an şöyle baktım, parayı deldik zannettim ama para değil arkadaşlar. Düğme gibi bir şey. Neyse. <clears throat> Ne? Hiç sevmedim. Bakır parçası yüzeyde. Bundan sonra karşımıza çıkmasın. Evet, temizlendi. Oo. Demek ki paraya toprak öyle bir işlemiş ki. Çıktım ya. Bakalım. Şurada. Neyse, çıkmadı da.
Dehşet. Temizlenecek. Bundan sonra bunların videosunu da ayrı yapacağım arkadaşlar. Demir de var. Vallahi arkadaşlar sevmedim sinyalinden. Ama yine de siz şimdi niye açmadın falan dersiniz. Haklısınız tabii, ses buradan oraya net gibi gidiyor. Ben bazen videolarda ya ben sinyallere niye bakmadım diyorum. Oysa yani ses biraz değişik gidiyor videoya. Bakır parça. Bakır. Eski. Vallahi sıcakta iyi dayanıyor makine ha.
Heh, açıldı. Arkadaşlar. <clears throat> Bizim telefon şeyden kapanmış yine sıcaktan. Ben habere konuşuyorum şuralarda. Şuraya geldim gölgeye. Baktım telefon aşırı ısındığından GPRS, şebeke falan filan hepsi kapatılacak diyor. Kapatmış zaten. Şeyi de kapatacak diyor kamerayı. Yarım saattir bir telefonu yenilendiriyorum. Şimdi geldi. Şurada bir sinyal buldum. Nerede o? İnşallah kapanmaz. Ah, para. Teneke zannettim bir an. Osmanlı delikli bir şey. Galiba Osmanlı arkadaşlar ama temizleyip yine bakacağım. Yukarı gideceğim arkadaşlar ağaçların oraya. Bu taraf çok sıcak yine. Bir sinyal bulduğumda açtım. Şimdi mola verdim kendim. <clears throat> Gölgede biraz bakın üzerine. Kanter içinde kaldım yine. Telefon şöyle. Lan Karadayı fazla göbek yok bende ya. Bu bol şöyle rüzgar şey yapıyor ondan mı? Göğüs erik falan diyor. <clears throat> Bir çıtlık ağacı vardı buralarda bir tane. Çıtlık ağacı. Neredeydi? Oradan bir dal koparıp götürmem lazım. Neyse yukarıda herhalde. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sinyal bulduğumda açacağım. Bir şey çıkarsa onu göstereceğim. Ondan sonra kapatacağım. Yoksa çok sıkıntı telefon. Şeyi de kapattım şu an şebekeyi. Uçak moduna aldım. Zorlamasın diye. Bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, sabah şuraya su saklamıştım. Bakalım nasıl. Oo, iyi. Buz gibi. Bismillah.
Şükür. Suyu böyle toprağa gömerim arkadaşlar. Aynı durur. Aklınızda bulunsun. Evet. <clears throat> Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Evet arkadaşlar <clears throat> yüzeyde. Bayağı bir yüzeyde. Görünürde bir şey yok ama pointer'ını şey yapın. Taş yapıyor, oradan buluyor. Aha, parayı kesmişler. Ulan. Bakın. Yarım para buldum. Evet, şu ağaçların içine gireceğim arkadaşlar. Bir dahaki sinyalde görüşürüz. İşte. Ot çok almış. Bakalım artık ne yapacağız buralarda. Burası arkadaşlar. Şöyle tarif edeyim ben size. İkinci Mikail gümüş sikkesi bulmuştum ben burada. Hatta bir de kör yılan denk gelmişti. Şuralarda bir yerde. O videonun olduğu yer burası. Tekrar geldim. Hadi bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkar. Evet arkadaşlar, bir sinyal daha. Hadi be. Bir şey çıkmış. Ama sesinin hayır yok. Bu ne? Arkadaş. Nasıl bir taş yapısıdır? Allah. Bu ne be? Arkadaşlar bakın. Küçücük Osmanlı. Akçe'nin şey hali bu. Bakır hali galiba.
Gel. At cebe. Bu demir herhalde ya. <clears throat> Yine bakalım. Ne kadar acayip bit ya. Ben de bunu metal bir şey zannettim. Delikli delikli. Demir. Demir demir. Çıkmadıysa da üzerinden toprağı biraz aldık. Demir sesini verdi. Tamam, yeter. Evet arkadaşlar. Bir dahaki sinyalle. Dur lan, ne oldu? Bir dahaki sinyalle görüşürüz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir sinyalle. Yoksa kaya kasa mı buldum? Kaya kasa, kasa kaya. Nasıl? Hangisiydi o ya? Kasa kaya mıydı, kaya kasa mıydı? Aha. Şaka maka bir şey oldu. Aha. Arkadaşlar para. Ama o taraklı mı bu? Evet, taraklı. Roma. Roman coins. Taraklı. İngilizce tarağını bilmiyorum. Güzel temizlemesi olur ha bunu. Taraklıyı da bulduk burada.
Roman coins. Evet arkadaşlar, bir dahaki sinyalde inşallah görüşürüz. Şöyle gideceğim. Ondan sonra şurada ağaçların yanına vardım mı videoyu bitireceğim artık. Sabah işten geldim. Yatmam lazım. Banyo yapıp. Evet. İnşallah bir dahaki sinyal olur. Yoksa orada çantam var. Makineyi falan sökeceğim. Orada kapanış. Bir sinyal daha. Çok sert. Çıkmamış. Taşa denk geldi ama taş var tabanda da ya. Ön çıkmıştır. İnşallah çıkmıştır. Çıkmış. Gel gel, nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar şöyle güneşe doğru tutun. Kalınlığına bakarsak şurada kafa kısmı bu Yunan galiba. Güzel bir şeye benziyor. Ama temizlenince daha bir güzelleşecek. Evet, bunların temizlemesi zevkli olacak. Evet. Benim araba da yolun kıyında. Öyle bir sarı toz var ki yolda. Dehşet. Saman çekiyorlar. Tarlaya gidip geliyorlar. Bizim araba sapsarı olmuştur. Bu ne? Yolumun önünde.
Keşke telefonu kapalı yerinde bulaydım. Domdom kurşun arkadaşlar. Görüşürüz bir dahaki sinyalde.